Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle sizlere Ramazan'ın olmazsa olmazı harika bir güllaç tarifi hazırladım. Mutlaka denemeniz gereken bir tatlı. Tarifimizin malzemelerini videomuzun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Hemen malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım. 10 adet güllaç yaprağı 250 gram, 1 litre süt artı 1 su bardağı daha koyacağız. 1 su bardağı şeker, tatlı seviyorsanız 3 yemek kaşığı daha ekleyebilirsiniz. İçerisine koyacağımız malzemelerimiz file fındık, pudra şekeri, hindistan cevizi, süslemek için antep fıstığı ve çilek. Sütümüzü ve şekerimizi bir tencerenin içerisine koyup karıştırarak şekerin erimesini sağlıyoruz. Ocakta sütümüz kaynayınca içerisine vanilyamızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sütün havalanmasını sağlıyoruz. İçerisine oksijen girsin. Sütün daha tatlı olmasını, daha tadının güzel olmasını sağlar. Bu işlem bittikten sonra yapacağınız borcamı ve güllaçları ıslatacağınız tepsiyi hazırlayın. Tepsiye sütümüzü dökelim. Güllaçlarımızı yavaş yavaş o tepside ıslatarak sütünü almasını sağlayalım. Ve borcama tek tek dizelim. 5 adet oluncaya kadar güzelce dizelim. Benim güllaç yapraklarımı ıslattığım tepsim biraz küçük. Siz daha büyük bir tepsiye koyarsanız ıslatması daha rahat olacaktır. Ben borcama yerleştiriyorum. İkiye katlayarak koyuyorum. Sizin tepsiniz daha genişse daha uygun bir şekilde yerleştirebilirsiniz. 5 adet güllaç yaprağını ıslatıp yerleştirdikten sonra üzerine file fındığı, hindistan cevizini ve pudra şekerini serpiyorum. Bol bol serpelim. Her tarafını kaplayacak şekilde koyalım. Daha sonra kalan güllaç yapraklarımızı da tek tek sütte ıslayarak borcamızın üzerine dizelim. Kalan sütümüzü de güllaç yapraklarımızın üzerine dökelim. Sütün fazla olduğunu düşünmeyin. Güllaç yaprakları sütü çekecektir. 4-5 dakika bekleyin, sütünü çeksin. Sütünü çektikten sonra üzerini meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben süslemek için Antep fıstığı ve çilek kullanacağım. Siz isterseniz nar, Antep fıstığı, Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Güllacınız yarım saat dışarıda beklesin. Daha sonra streçle sarın, buzdolabına koyup dinlendirin. Gün içerisinde tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Sizlerden çok destek bekliyorum arkadaşlar. Eğer videomu izlediyseniz desteklemek için beğenip yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup yine desteklerinizi bekliyorum. Sizlere daha iyi tarifler sunabilmek için abone olmayı ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.